Başta ülkemiz olmak üzere dünyayı tehdit eden te- terör belası ve düzensiz göç gibi olgular işbirliği olmadan, uluslararası işbirliği olmadan hiçbir devletin tek başına çözemeyeceği kadar ileri boyutlara ulaşmıştır. Böyle bir ortamda gerçekleşen NATO liderler toplantısı ittifakın kıymetini bir kez daha gözler önüne sermiştir. İttifak içerisindeki bazılarının bu önemi anlamıyor olmalarına rağmen ve gerektiği zaman üyelerinin yanında bulunma, gerektiği zaman da gerektiği yerde yanımızda olmamalarına rağmen bu ittifakın gerekliliğine ve zaruretine inananlardan birisi, bir ülkenin temsilcisi olarak bunu ifade ediyorum. Cumhurbaşkanımız toplantı vesilesiyle müttefiklere teröre karşı ortak tavır çağrısı yaparak terörle mücadeleye amasız fakatsız destek istemiştir. Türkiye'nin sınırları NATO'nun da sınırlarıdır ve bölgemizde yaşanan saldırılar NATO'yu da doğrudan ilgilendirmektedir. Bu sebeple ülkemize yönelik tehditler yönünde NATO'nun güvenlik kodlarının güncellenmesi kaçınılmazdır. NATO müttefikleri ortak terör tehdidine karşı samimi dayanışma temelinde çok daha güçlenmelidir. Bölgemizde sürdürülebilir barışa verdiğimiz diğer bir önemli katkı Libya ile imzaladığımız münhasır ekonomik bölge anlaşmasıdır. Bugün Gazi Meclisimizde oylanacak bu tarihi anlaşma ile Doğu Akdeniz'de kazanan barış Türkiye ve Libya kardeşliği olacaktır. Türkiye'yi bölgesine hapsetmeye çalışanların nasıl bunu beceremeyeceklerinin en somut göstergesi olacaktır. Değerli katılımcılar, kıymetli kooperatif ortakları.